23. sözde bir örnek vardı hatırlarsanız. İki arkadaş bir gemiye biniyorlar. Birisi sırtındaki yükünü gemiye bırakıyor, üstüne oturuyor, orada istirahat ediyor. İstirahat ederek geziyor geminin üzerinde. Öteki de gemiye binmiş fakat yükünü gemiye bırakmıyor. Güvenmiyorum ben bu gemiye, belki batar diye yükünü teslim etmiyor. Halbuki kendini teslim etmiş gemiye. Kendiyle beraber yükünü de teslim etmiş ama yükünü sırtından indirip de gemiye bırakmıyor. Şimdi aslında ikisinin de hem vücudunu hem yükünü gemi taşıyor değil mi? O adam yükünü gemiye bıraksa da gemi taşıyor, bırakmasa da gemi taşıyor. Doğru mu? Şimdi birinci arkadaşı ikinci arkadaşı ne diyordu? Şu ağır yükünü gemiye bırakıp rahat et diyordu. Yani sen kendi kendine eziyet veriyorsun. Şu yükü sırtına yüklenmişsin, altında inim inim inliyorsun. Yükle gemi arasında sandviç gibi devamlı eziliyorsun. Bırak şu inadı, bırak şu gururu, kibiri. Sen bu gemiden, gemi sahibinden daha güçlü değilsin. Gemi sahibinden daha güçlü.